Eğlenceli videolar geliyor. Final, eğlenceli ve diziler geliyor. Son bir dizi kaldı ve eğlenceli içerikler. Dın dın. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün videolarıma en baştan en sona yanıt vereceğim. O zaman hiç vakit kaybetmeden geçelim.
Ağlayan çocuk.
Arkadaşlar bu şeyi kardeşimle yaptım. Kardeşimin isteğiyle yaptım. Yani ben de yapmayı istiyordum. Buna tam 42 görüntü. En hoş short izlenenlerden biri video bunlar. Şarkımız kardeşimle. Şarkıyı ben oluşturdum. Sözlerini ben yaptım ve hiçbir engel olmadan yaptım. Burada çarpmayı şey yaptık. Burada çarpma var.
İnşallah kazanırım.
Burada ağlayan çocuk da şöyle bir şey.
Sen seni zorla bırakacağım.
Yani artık burada ben burada eskiden çok eskiden kanalım vardı. O zaman burada siliyordum. Burada sadece bir bölümünü çekebildim. Zaten burada anlamsız bir şekilde bir şey anlatamıyorum. Bütün maceraları yaptım ben. Tamam, burada bir şey yok. Peki Ali ile Elif'in maceralarında ben niye 7. bölümden başladım? Benim 7. bölümden başlamam şarttı. Elif istedi. Sonra burada devam ediyor.
Ben seni istiyorum. Ben Zöre aslan
Peki bu
ama senin aran.
bölümleri niye yaptım? Mesela Ali ile Elif'in maceraları 12. bölüm, 13. bölüm, 14. bölüm, sezon finali. Ben bu bölümleri 3 bölüm olarak yapıyorum. Sonra burada dondurma yiyorum. Burada artık bitiyor zaten Ali ile Elif'in maceraları. 15. bölüm, 16. bölüm, 17. bölümü ve 18. bölümü. Artık burada bir şey yapmıyorum. Burada kolay seviyeden zor seviyeye doğru yapıyorum.
Bugün ne çıkardı?
Ve son olarak daha var.
Böyle yardım.
Oyunlarıma niye bir ayda başlamadım? Çünkü onu bir film olarak buldum ben. Yani bir mini dizi olarak.
Dadı değilim ya.
Sinema gibi buldum ben. Yani herhangi bir beklentim de yok. Artık seneye mi başlatırım? Ondan sonraki seneler mi başlatırım?
Merhaba
Burada
Ben gidiyorum.
ne yapacaksın?
Unuttum ya. Neyin fragmanı? Dur bakayım.
Bakalım
6. sezon neydi? Ben onu unuttum.
Tamam, tamam, tamam.
Evet.
Göstermeyeyim artık.
Evet, hayır oynuyoruz. Evet, hayır ben kendim yaptım. Zaten ben kendim istedim. Maceralarım işte burada başlıyor. Bak burada maceralarım başlıyor. Bu 13 görüntülemeydi.
Ama
Ağlayan çocuk diyorum. Maceraların
evet.
en yüksek bölümlerinden biri 13 görüntüleme almış.
Başladım. Şimdi ben gidiyorum şeye.
Tam tamına bak. Tam 13 görüntüleme almış.
Hastaneye geliyorum.
Şimdi en çok şu anda shorts videosunda o.
Hastanede bakıyorum.
Ama şu anda en çoğu olan hangisi? Bakmadım. Yani bu bak şu arkadaşlar, bu şu anda. Bakalım bundan hangi video yüksek? Şimdi buraları da geçtik. Ha, öğretmencilik. Bu da 17 görüntülemeyle kısa bir video olarak yaptım. Bu maceralar görün küçük anime. Evet, maceralar artık da izlenmeye başlıyor. Birinci sezon 5. bölüm. İki tane yapmış. Evet, geldik buralara. Evet, 3. sezon 1. bölümü. İkinci sezon neden yapmadığımı söyleyeyim. İkinci sezona vakitim kalmıyor. Çünkü ikinci sezonda yorulacağım için üçüncü sezona geçtim. Zaten her gün atmam gerekiyordu. Ben size o gün söylemiştim. Evet, maceraların 3.
Allah baba baba.
sezon 2. bölümündeyim. Burada 10 görüntüleme ve 11 görüntüleme. Yani 21 görüntüleme almış. Evet, burada da 10 görüntüleme alan maceralarımın sezon finali. Artık 4. sezon 1. bölüm fragmanı çıkıyor. Ve burada doktorculukta maceralarım 4. sezon 1. bölüm. Elif'in de hasta olduğu zamanlar. Burası da 4. sezon 2. bölüm. 4. sezon 3. bölüm. Ha, vakit geldi arkadaşım.
Şimdi vakit geldi arkadaşım. Biz bunu Ervalar'da yaptık. Aden de vardı. Aden bebek. Şimdi tanıttım ben onu. Burada Aden'in sesiyle yaptık. Bazen geliyor, bazen gelmiyor. Şarkı sözlerini ben yaptım yani anlamlı bir şekilde. Yani ilk şarkım çok anlamlı. 1 ve 2. Evet. Şimdi çok iyi bakın. Şu Ronaldo videosuna iyi bakın. Kaç yorum olmuş? 26 yorum olmuş. Tamam. Hepsini ben yazdım. Labirentten kaç. Labirentten kaçma yani klasik bir video. Bu da klasik bir video. Yani Elif beni burada yenmesi şart. Yani açıyorum. Dersler ikinci bölüm. Şimdi çok iyi bak. Marketçilik oyunu. 4.
Bak 98 M var geçen.
Evet, en çok izlenen videomuzda sahurda gün oldu.
O TB'ye geçiyor mu?
Niye bu kadar şey oldu?
Gerçi artık sen kaçırmışsındır onu solda.
Anlayamıyorum. Galiba doğruluk mu cesaretlik mi sandınız?
Evet, normalde 97 çok sık gelir ya.
Yoksa başka bir şey. Onların başka bir şeyini sonra anlatacağım.
Minibüsler de binebilirdi de.
Diğer arkadaşlarımı çağırdım, anlatacağım.
Evet.
Acı yeme yarışması.
Tabii minibüs geçmeye gider.
Ben acı yeme yarışmasını aslında bugünden önce yapmıştım.
Tabii tabii o TB'ye geçiyor ya.
Şimdi sahurda günden önce yapmıştım ben. Biz o videoyu sahurdan önce yapmıştık. Galiba
78 ZB mi ne? NZ mi?
açık giyindikleri için bu kadar doğruluk mu cesaretlik sandınız.
Ha, ZB 78 ZB çok sık geçen bir de 98 Malatya.
Acı yeme yarışmasında normal peki.
Bir de ne vardı ya?
Bunun kadar olamaz.
Tamam.
Çünkü
90
en çok videolarından biri.
98 A mı?
Bunun doğruluk mu cesaretlik olduğunu onlar karar verecek.
Ha tabii.
Ha şimdi açık giyinirlerse göbeği bana ne? Bunlar artık öyle sandı.
Evet, 98 A bir de.
Evet, maceralarımın final bölümü.
Evet arkadaşlar, maceralarımın final bölümünde
Ya ben burada klasik bir şekilde açıyorum. Zaten görükmüyor. Işık var.
Yani bu arada bir şey
Evet. Çok iyi bakın. En uzun şarkım 10 dakika. Tam 10 dakika. Yaz mevsimi geldi arkadaşım. Anlatım şarkı 4 oldu. Sebep şu ki dersler 3. Bir görüntü. Bugün yani. Peki. Şu videoya ve bu videoya takıldım. Niye 23 görüntü? İki tane sebebi var. Ben orada demiştim ki eğer bu videoya 50 görüntüleme alırsa benim adım Ali değil demiştim. İkincisi ise bunu doğruluk mu cesaretlik mi sanan kişiler var. Göbeğe çıktılar.
Evet. Acı yeme yarışmasında benim
Gel gel anne
Hepinize merhaba arkadaşlar.
dikkatimi çok dikkatli bir şey çekti. Tia niye bizi beklemeden gidiyor?
İzledim.
Yani biz öyle yapsaydık
Ay çok güzel makyaj yapmışsın ya. Nasıl yapmışsın ya? Allah Allah.
yani Tia çok yavaş. Bu doğruluk ve cesaretlik videosu çok yakında sizin. Evet. Şimdi geldik short.
Yeter yeter. Geçiyor canım, 97 geçiyor zaten.
Peki en çok hangi video izlenecek?
Aynen.
Şu anda bir ikincilikte kim oturuyor söyleyeyim mi?
Tamam.
Şimdi söylüyorum ikincilikte.
Ya bütün 10 lira bütün otobüs ya merak etme.
Oo! Elif ne yapıyorsun videosu da 23 görüntüleme izlemiş.
Bu şey buraydı ya. Ha Şendurak, Şendurak.
Birincilikler çok yakında.
Aynen.
Ama 22 kim izlemiş? Unuttum. 22 olan
Tamam 97 bir geçiyor. Daha önce de geçmiş. Çünkü 97 de bilmemiş. Başka otobüs almış.
19. Evet. Ali ile Elif'in maceraları 22 görüntülemeyle ikinciliği soktu.
Tamam. Tamam kardeşim.
Doğruluk mu cesaretlik videosu çok ama çok yakında.
Biraz satışını gönderiyorum ya.
Şimdi geldik diğer kanallara.
Haydi.
Benim birçok kanalım var. 3-2 tane kanalım var. Şimdi diğer kanalım. Ali ve Elif üçü bir arada. Bu videoda artık kısa videolar çekiyordum burada. Burada kısa videolar çekiyorum. Artık 9 ay olmuş. Bakın 9 ay. Ta 9 ay önce 2023'te çektiğim video. Daha çekmiyorum, yazın. Mesela Koca Sinan diye bir dizi oluşturmuşum. Aslında o da benim okulum sayılıyor. Ama benim şu anda oynattığım gerçek kanal budur. Yani en iyi kanallar budur. Şimdi bu iki video içerisinde vereceğim iki kural var. Bir sonraki videoda bu ile bunun arasındaki farkları göreceğiz. Sence bunu kimle göreceğim? Tia ile anlatırsam tamam, burası sıkıntılı değil, tamam. Ama Nisan'la biraz anlatılması zor yani. O kadar. Biz Tia ile konuştuğumuzda daha çabuk bitiyor. Bir sonraki videoda gizemi çözeceğiz. O zaman hoşça kalın.